Tabii bu çok mühim bir mesele, ölümü hatırlamak. İşte tarlada kişi ölümü hatırlasa ne olur? Der ki ben bu tarlada komşumun efendim sınırına temeline geçmemem lazım. Geçersem haram işlemiş olurum, günah işlemiş olurum ve ahirette bunun hesabını veririm. Efendim benim amellerim de sevaplarım da uçar gider ve ben o gün zararda zarara uğrayanlardan olurum diye düşündüğü zaman ne olur Allah'ın izniyle? O ölümü hatırlaması onun ahirete e, salih ameller biriktirmesine, sevaplar biriktirmesine, günahlardan uzaklaşmasına vesile olur. Alırken de satarken de, efendim çocuklarını yetiştirirken de, e, aile içerisinde, komşulukta, akrabalıkta, yolda, trafikte, efendim gecesinde, gündüzünde kişi ölüm var, öleceğiz. Yani bunu düşündüğü zaman Allah'ın varlığını, bizi gözettiğini, sağımızdaki solumuzdaki meleklerin de sevap ve günahlarımızı kaydettiğini, bunu idrak ettiği zaman kişi iyi bir Müslüman olur, iyi bir mümin olur ve kötülüklerden de günahlardan da kaçan bir kimse olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölümü hayatımızın her alanda tefekkür ederek iyi bir mümin, iyi bir Müslüman olan kullarından eylesin.